Her kulübün taraftarlarını gururlandıran kendine has bir şeyi olduğunu biliyor musun? Arsenal taraftarlarının gurur duyduğu şey aklını başından alacak. P S G taraftarları Madrid dört sıfır kaybettikten sonra bu adama fena bastırıyordu. Ama armasındaki Champions Ligi on beş kez kazanmış rozetine tek bir el hareketi yapması hepsini susturdu. Bu tarih bebeğim. Barcelona'ya gidersen taraftarlarını en mutlu eden an Champions Ligi kazanmak bile değil, Real Madrid'i yenmek. Dortmund taraftarları gerçekten çılgın. Büyük kupaları yok ama kulübe olan sevgileri benzersiz. Sadece var oldukları için gurur duyuyorlar ve yarattıkları atmosfer herhangi bir kupa dolabından daha gürültülü. Manchester United taraftarları tarihte en çok İngiliz Lig şampiyonluğuna sahip oldukları için gururlu kalıyor. Gerçi bu sayı on yıldan fazla süredir değişmedi. Artık kimse onları insitemez. Liverpool'un daha özel bir şeyi var. You'll Never Walk Alone şarkıları ve onlar gelmiş geçmiş en birlik taraftar topluluklarından biri. Diogo Jota ayrıldığında o kardeş